Hocam isminizi öğrenebilir miyim?
Hayati Yacan.
Neler söylemek istersiniz yaylada geçiyor hayatınız?
Abi şu anda biz hayvancılığımızı bakıyoruz, koyunlara bakıyoruz burada. Kışında 6 ayda biz burada yaşıyoruz. Tuşaba'da bu kadar yollar 40-30 kilometre yola geldiler buraya kadar. Allah razı olsun onlara.
Yorulmuyor musunuz peki? Yaz kış hem yaylada kalıyorsunuz böyle karlı.
Vallahi yoruyoruz abi. İşçi yoğun burada, yoruyoruz valla.
Okumuyor musun peki yani okula gitmiyor?
Yok abi, ben hiç gitmedim.
Niye gitmedin okula?
Vallahi hiç gitmedim. Ben orada böyle bu koyunlara bakıyordum, hayvancılık bakıyordum.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Çok abi, küçükte ben bakıyorum.
Küçüklükten beri bu işi yapıyorsun.
Aynen abi.
Peki okumak ister miydin?
Abi ben gittim. Ben bir ay tek okudum. Ben okumak istiyordum ama bu iş bırakmıyordu bizi. Ekmek parası.
Mecbur buraya geldin.
Aynen abi, ekmek parası.
Peki hayalinde ne olmak vardı? Yani
Hayalimizde abi ne olmaz hiç düşünmüyoruz abi bunu. Sadece konulara.
okul okuduktan sonra ne olmak istiyordun yani?
Abi öğretmen falan olmak istiyordum. O da kısmetiydi bize. Biz şu anda bu hayvancılık çobanlık falan yapıyoruz.
Peki hep yaylada mı geçti ömrünüz?
Aynı abi. Hep dağlarda, hep yağlarda, koyunlar içinde çobanlık. Biz onlara bakıyorduk abi.
Son olarak peki gitmek istediğin bir yer var mı? Yani dolaşmak istediğin, gezip görmek istediğin.
Abi gitmek yer vardı abi. Antalya seviyordum ben oraya. İstanbul. Ben oraya gitmek istiyordum.
Hiç gitmedin şimdi.
Yok hiç ben hiç şehre gitmedim. Ben Van'a çok fazla gitmedim.
Hiç şehre gitmediniz.
Yok abi, hiç şehre gitmedim. Ben Van'a tarafta. Ben bu konulara bakıyorum.